Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey Minecraft oynayacağız gene. Arkadaşlar ben video dışında bayağı bir şeyler yaptım. Ee,
Arkadaşlar biz az önce video çekiyorduk. E, reklam görmüş.
aa bak arkadaşlar, az önce video çekiyorduk biz. İbrahim Hakkı'nın dediği gibi çekiyorduk az önce biz biz video.
Ha, video açık kalmış. Biz
Video açık kalmış, siz de reklam izlem e, reklam paylaşmışız sizlerle de, onun için videoyu iptal ettik. Şimdi aynen arkadaşlar, şimdi yenisini çekiyoruz.
yenisini çekiyoruz.
Yani video dışında yapmadım bunları. Video dışında dedim de. Bu köye ne olmuş lan, meteor mu düşmüş?
Ay.
Lane evi kırdım.
Neyse olsun. Köylüler herhalde kızmaz.
Aha, eşyalarımız arkadaşlar, ölmüştük o az önceki bölümde.
El, elmas şey var mıydı ki?
Hı hı. Arkadaşlar o az bölümde ölmüştük biz. Hemen şu malzemelerimizi alalım da.
Şu levellerimizi de al.
Uh, üstümüzde bir ton malzeme varmış.
Bütün malzeme. Oh.
bir milyon trilyon trilyon, trilyon milyar kat trilyon.
Şu, şu levelleri de alsana. Leveller önemli.
Oldu. Oldu. Şimdi zırhlarımızı da alalım.
Uy uy. Kumuz var mı?
Oo.
Ton bile var.
Ne?
Ton.
Tom mu?
Bak orada.
Arkadaşlar şu, şu zırhlarımızı çıkartalım. Ee, bizim elmas zırhımız yok mu? Bu ne abi?
Uy.
Envanter dolmuş.
Mete dolduğu için elmas şeyler gitmiş.
Aynen arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım arkadaşlar.
Neyse ya.
Ben elmas şeyleri alıp geleyim. Evet arkadaşlar, diamond şey eşyalarımızı aldık. Hemen şöyle üstümüzü giyinelim.
Arkadaşlar ben bu video bittikten sonra Brawl Stars çekeceğim. Yeni karakter geldi bize.
Nasıl? Yeni karakter gel. <gasps> Abi.
Neyse çıkarız.
Neyse.
Baltamız var.
Ne alaka baltamı?
Baltalığı da kırarız.
Arkadaşlar şimdi şöyle ev ev geziyoruz.
Ya bir sandık
Vay, bu evin. Oo, bu evin balkonu falan da var.
güzel ev. Adam köylüler güzel ev yapmış.
Ay.
Ya bir şöyle bir sandık bulsak. Zaten akşam
Aa bak, bu ev de güzel gözüküyor. Güzel gibi çekiyor. Bak bu ev de geniş.
sandık var mı? Evet bu ev de geniş.
Bu ne lan?
Bu ne?
Burası
Adam.
kapı var burada bir tane. Topraklarla karşılaşıyorsunuz. Bu ne rezalet bir ev. Ama güzelmiş ya, bu evi aldım ben. Hadi eyvallah.
Aldık biz bu evi. Yatağımızı da şuraya koyalım. Neyse.
Niye uyuyamıyoruz?
Çünkü akşam da
Değil mi? Bakayım.
Açılmış.
Neyse biz gezelim.
Arkadaşlar ben bir canlı bölüme geçip geleyim de şunu da kırayım.
Biraz kalsın be ev.
Ay.
Hut hut.
Arkadaşlar bir saniye videoyu dur. Evet arkadaşlar tekrardan geldik şimdi. Ee, eşyalarımızı koyuyoruz. Arkadaşlar şuraya oturulamıyor. Niye boşuna koyuluyor yani?
Belki köle oturabiliyordu.
Üf, köylüyü boş ver.
Biz bu evi aldık artık. Kaç lira acaba?
Deme.
Parasını bile veririz.
Nasıl veririz?
Ha, basbaya.
Yok ya, ben para mara vermem o köylülere.
Niye?
İşte canım istemiyor. Boy.
Ruby veririz herhalde.
Boy.
Ruby buluruz herhalde.
Aynen, Ruby buluruz belki.
Ama çok aşağıda.
Allah'ım ya.
Rubiler çok aşağıda lavlı olan yerlerde.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya e, şu kapıyı ben alayım da bir kırayım.
Niye?
O balkonlu tarafa takacağım.
Zaten balkonda var ki.
Olsun. Ee, arkadaşlar şurayı kapatalım. Tahta falan bulursam orayı kapatırım. Hani balkonun burada şey mi var?
Kapı kapıyı.
Hadi şuradan kenardan olsun giriş. Evet, giriş balkondan. Anormal.
Alarma.
Burayı da kapatırım da.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Kaçakçı.
Cappuccino.
Kaçakçı.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar
Ah, mağara mağara.
boşver, oradan zombi mombi gelir.
Neyse biz su, öbür bölümde mağaraya gireceğiz.
Hı hı. Yok, girmem ben mağaraya falan.
Niye? Hayır, cansız bölümde. Cansız bölümde.
Aa arkadaşlar şimdi şuradaki tarlayı tarladan bir şeyler toplayalım.
Şu tohumları biz... Uy. Tam ya. Biz bunlarla ekmek falan yaparız.
Hı hı.
Arkadaşlar siz e, bu oyunu bilmiyorsanız e, yorumlara yazın. Biz e, söyleriz.
Reklam gene. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Ee, şimdi şöyle ekinlerimizi toplayalım.
Köylerin ekinlerini çalıyoruz.
Çalmak değil. Yiyeceğiz kardeş, yiyeceğiz.
Ekmek yapıp yiyeceğiz. Ama normalde ekmek pişip o yapılıyor ama Minecraft'ta pişirmeden yapılıyor.
Keşke pişirilseydi.
Bir de canlı bölüme gelince hey pişirerek yapılıyor. O.
Hmm.
Tek bloğu da çekemiyoruz arkadaşlar çünkü ona bir uygulama yüklemek lazım tek bloğu çekmek için.
Yo, aslında çekebiliriz.
Nasıl? Tamam.
Kendimiz yaparız o tek bloğu.
Tamam.
Olmaz mı öyle?
Olur.
Tamam.
Zaten normalde de öyle yapılmıyor mu?
Evet, o ne güzel olur. Ama cansız bölümde ha.
Hı hı. Arkadaşlar tarlamızı ekelim.
O yüksekten de düşersek. Bak. O yükseklikten düşersek bütün eşyalarımız kalır.
Ölürüz.
Evet. Ama ne de olsa uçarak ineriz.
Canlı bölümde gireceğiz oraya, akıllı.
Niye cansız? Cansız bölüm daha iyi. Hem de hiç ölmüyor. Bana göre cansız bölüm iyi.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Cansız bölüm mü iyi yoksa canlı bölüm mü iyi?
Bence cansız bölüm. Cansız bölüm hem de ölmüyorsun.
Hı.
He, biliyorum. Ya. Ölmüyorsun cansız bölümde. Neyse biz şunları ekmek göz, gözsüz olan.
Lan tavuk var burada, tavuk. Bir vurduk mu ölüyor.
Neyse biz
O beş tane ekmek.
Oo. İyi tamam.
Arkadaşlar ıı, şimdi sandık yapabiliyor muyuz biz?
Sandık aha yapabiliyoruz.
Aa, bir, bir tane sandık yapalım da. Reklam. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Heh, chest'imiz buraya geldi.
Chest değil sandık.
Sandık chest işte. De
Alamıyoruz çünkü üstümüzde çok her şey var. Dolacağı her şey.
doldu üstümüz arkadaşlar. Cansız bölümde bunu boşaltıp gelelim.
Biz videomuzu
Evet arkadaşlar şimdi bütün her şeyimizi attık. Şimdi at, artık rahatız. Buradan niye çıkamıyoruz ya, bir saniye.
kapı var.
Şey şeyimiz arkadaşlar canlı bölüme geçip geliyorum.
Ucu.
Evet arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi ee,
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ya bir dinle dinle dinle.
tamam.
Şarkımı da söyledim, tamamdır.
Şimdi Bobby gibisin var ya.
Ya, ya bir dinle dinle dinle.
Arkadaşlar şey yapıyoruz şu.
Arkadaşlar videom, bizim bir tane videomuz var. Onunla bir keresinde biz sakız şişirmiştik.
Ne sakızı lan?
Hani Roblox'ta sakız şişirme oyunu vardı ya.
He.
O,
Arkadaşlar söyle.
arkadaşlar o videoyu izlemeyi de unutmamışsınızdır. Belki izleyen, izlemeyenler olabilir.
Yani izleyin izleyin videoları izleyin ya.
Çok eğlenceli.
Ama genellikle Minecraft videosu çekiyoruz, onu da bilin.
Evet, çok fazla marka videosu çektik. Bu video bitince ben Brawl çekeceğim. İnşallah arkadaşlar sizin duanız inşallah kabul olur. Fre Frank çıksın deyin.
Ne?
Frank.
Leon Leon.
Frank. Frank değil. Frank Leon niye?
Ha, evet. Ayağını çek.
Nasıl Frank'le de ölürsem artık yuh derim he.
Niye? Frank çok mu güçlü?
Evet, çok güçlü.
Hmm.
Ama yol bu ay Roblox diyorum ya. Brawl Stars'ta köpek çok güçsüz.
Hmm.
Evet. İki de bir adam adam bir vuruyor gidiyor.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.
Ya bir dinle dinle dinle.
Kendinize iyi bak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Ya bir dinle.